Merhaba. Aklıma gelmişken sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bir ponçik hikayesi aslında. Ponçik çok eskiden böyle elmalı, belki bilenler biliyordur. Çok hoş bir tatlı, böyle çay yanında yenebilecek bir şey. Bizim çok yakınımızda olan bir pastanede devamlı üretimi yapılıyordu. Çocukluğumu anımsatıyor bana aslında. Ben çok severdim ponçik. Her yerde de herkes de bilmiyor. Hafta sonu eşimle beraber adaya gittik. Heybeliada'da baktım ponçik yazısı hemen böyle, hatta böyle onu daha önceden yemek yiyecektik. Onun için kalktık özellikle. Dedim bak çay içelim. Ondan sonra yanında ponçik yiyelim. Ponçik çok güzeldir işte bizim pastanede olurdu falan. Her şey buraya kadar çok güzel. Sonra ponçiği sipariş verdik. Çayımızı sipariş verdik. Ponçik geldi. Görüntü olarak benim beklediğim gibi. Ponçiği ısırmamla beraber inanılmayacak bir şekilde ağzım yandı ve kolum yandı yani. Kolum da hatta böyle bayağı gösteremiyorum. Şu yanık ponçiğe ait. Daha sonra hani bunu ilettik işte oradaki kişiye. Kolum bayağı birinci derece yanık oldu yani. Geldi böyle pişmiş pişmiş. Şey dedi, olabilir işte. Demek ki çok ısıtmış. Ocağı fırında bırakmış. Yani ağzım da yanabilirdi aynı şekilde. Hiç umursamadı, kusura bakmayın, özür dileriz. Hayat da böyle aslında. Yani insanlar daha sonra çok enteresan bir şekilde aklıma bir şey geldi. Yani ponçiğin aslında sadece benim koluma akan kısmı kolumu yaktı ve diğer elmalı turta kısmı zaten ortada yok. Yani yiyemedik onu sonuçta, yere döküldü. Yani atmış oldum ben. Hayat da böyle aslında. Yani bir şeyi iyi dağıtmadığında, örnek veriyorum, o elmalı turtayı, elmalı içini doğru dağıtsaydı elime bu kadar çok akıp yanmasına sebep olmayacaktı. Ya da çok ısıtmasaydı, fazla yani ısıtacağım diye yakmış resmen. Hani yanmamış ama hani böyle bayağı kaynar derecede ısınmış. Hayat da aslında böyle dengelerden oluşuyor. Ve sonradan da bu kişinin mesela yapması gereken aslında kusura bakmayın. Tabii ki telafisi olamaz. Başımıza da gelebilir. Hani ben de büyük bir tepki vermedim açıkçası. Ama böyle falan böyle hani böyle saçma sapan bir <laughs> dalga geçer vaziyette bir davranış şekli sergiledi bana. Açıkçası ayıp yani. Ada gibi bir yerde mesela bu davranışı yakıştıramadım. Ama bu beni düşünmeme sebep oldu. Yani bu elmalı turta hayatı dengeli yaşamamız gerektiğini bir kere daha hatırlattı bana. Dediğim gibi dengesi eğer her yerine eşit dağılmıyorsa ponçin de bir anlamı yok.
Fazla ısıtırsak iyi bir şey yapmış gibi görünebiliriz ama diğer kişilerin ağzını da yakabilir. Ve insanlara biz bu böyle şekilde davrandık. Aslında hepsi iyi niyet. Isıtılması güzel bir şey, getirilmesi güzel bir şey, böyle bir ürünün olması güzel bir şey. Ama dengesi şurada, yani gerektiğinden fazla olmuş her şey ve beni memnun etmedi. İnsanlara da böyle fazlasına yaptığımızda belki de memnun olmuyorlar. Belli bir yerde durup düşünmek lazım. Belki az ısıtmak lazım ya da dengeli olmak lazım, kontrollü olmak lazım her zaman. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunu da paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.